Bugün pazar, pazar günü normalde çalışıyordum. Ben yine izin aldım.
Güzel kardeşim, yani çocuğunu madem bu kadar düşünüyorsun, bir on beş dakika zaman bulamıyor musun gidip dilekçe verecek?
Bulamıyoruz abi ya.
Nasıl?
Bulamıyoruz, zamanımız yok ki. Öğle saati, öğle saatinde bile yemek yememe işe tekstilde çalışıyorum abi.
Ne iş yapıyorsunuz siz? Yani izin isteseniz çocuğumu kurtaracağım diye izin vermez mi patronunuz size?
Verir normalde istem
E niye almıyorsunuz de mahkemeye gitmiyorsunuz?
bilmiyorum abi.
Nasıl?
Bilmiyorum yani. Hani ailem de ailem gibi falan şey yapmıyor yani.
Nasıl?
Uğra, ailem diyor uğraşma boş ver oğlum diyor.
Ailen dediğin kim? Karın mı?
Ya, eşim eşim de istemiyor. O da istemediği için ben de bu yola başvurdum yani. Eşimin haberi yok ben buraya çıktığımda.
Çocuğunuz oldu öyle mi? iki bin dokuzda da boşandınız.
Evet. Evet.
Çocuk şu anda kaç yaşında?
Şu anda zannedersem altı yaşına gelecek abi.
Zannedersem ne demek?
Yani tam tahminim beş buçuk altı yaşına gelecek abi yani.
Çocuğunun yaşını bilmiyor musun?
Yani unuttuk gitti abi ya.
He?
Heyecandan abi ya.
Nasıl?
Heyecandan diyorum.
Neyden?
Unuttum diyorum abi ya bir anda.
Ha, unuttu. Heyecandan unuttu.
Evet.
Ne? Heyecandan unuttu. Niye heyecanlısın?
Ne bileyim abi ya.
Mahkemeye gidip boşanmışsınız. Çocuğun velayetini annesine vermişsin.
Evet. Tek, evet.
Doğru mu? Ee, çocuğunla görüşüyor musun?
Çocuğum şu anda görüşemiyorum ben. Nerede, yani Adana'da yaşıyor, ben gidemiyorum Adana'ya.
Niye geldin sen bize anlamıyorum. Karına seslen seslenmiyorsun. Ne istediğini bilmiyorsun. İlk, ikinci eşin telefonunu ver de konuşalım diyoruz, anlatalım. Onu vermiyorsun. Ne istiyorsun o zaman sen bizden? Bilmiyorum ki abi, konuk konuşmuyor ki yani nedir anlamadım ben yani. Konuyu bir defa anlamadım.
Abi konu çocuğu almaya çalışıyorum ben. Annesi vermiyor yani. Velayet onu da vermiyor.
Adı ne senin ilk eşinin?
Yasemin.
E, velayeti verirken düşünecektim bunu. Niye düşünmedin o zaman?
Ne bileyim abi o zamanlar
He?
bir an önce başım gelmişti Aksaray.
Sen nerelisin? Aksaraylısın. Ayrıldın. Peki eşine de seslenmek istemiyorsun, eski eşine. Yeni eşine de konuşmak istemiyorsun.
Yani abi ya, şu anda biraz kafam çok bozuk abi ondan ne dediğini de bilmiyorum ben.
He? He?
Ne dediğini de bilmiyorum diyorum yani.
Ne dediğini de bilmiyorsun.
Evet.
Abi şaka gibi, hayırlı olsun. Programı açtık. Ne dediğimi bilmiyorum diyen bu. Abi, sen evli misin?
Öyleyim abi ya.
E, ne dediğimi bilmiyorum diyorsun.
Yok yani şu anda kafam moralim çok bozuk ya, o yüzden diyorum abi yani.
Şu anda.
Moralim bozuk ya yani. Ondan.
Abi zaten sen kaç yıldır çocuğunu görmüyorsun?
Abi ilk eşim evlendi. İki ay bende kaldı. Ondan sonra gidiş o gidiş yani.
Şimdi karın çocuğu istemiyormuş.
Evet istemiyor işte. Ben de bilmiyorum abi ne yapacağım, şaşırdım artık.
Ee, ne yapacaksın?
O yüzden diyorum ya işte yardımcı olursanız.
<laughs> Resmen o yani. Arada kaldım Yalçın abi kurtar beni diyor da. Ha şu anda ne söylediğimi de bilmiyorum diyor. O yüzden kafam karışık benim yani. Nedir sevgili yapımcım durum?
O çocuğa yazık, çok günah.
Hepsi biliyor yani, ne iş yaptığını biliyor yani.
Hangi çocuğa yazık?
İşte Mustafa'nın çocuğuna.
Hmm.
Hepsi biliyor abi. Abisi yüzünden oldu bu olaylar.
Mustafa çocuğun kız mı erkek mi?
Kız abi.
Kız kız.
Emin misin?
Kız abi.
İsmi de Kardelen.
Kardelen ne de güzel isim vermişler ya.
Ya çocuk çok yani yazık, Allah yardım etsin.
Abi resmi falan var yani.
O çocuğun elinden kurtarsın bir an önce, nasıl edecek nasıl olacak bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum vallahi Mustafa, çünkü ben ne dediğimi bilmiyorum dedi. O yüzden bekliyorum ki bir şey desin.
Abi heyecandan.
Sonra dava açıldım bana açılıyor. Konuk ne dediğimi bilmiyorum dediği için.
Heyecandan Yalçın abi.
He?
Heyecandan biraz. Bunu
Topu topu yapacağı bir dilekçe verecek. Beyefendi yol uzun geliyor. Mustafa dalga mı geçiyorsun oğlum sen ya?
ya ne dalga geçmesi abi ya.
He?
Ya ne dalga geçmesi abi ya. Vallahi biz biz
Oğlum çocuğunu kurtaracaksan gidip dilekçeyi vereceksin. Ben mi vereyim dilekçeyi? Yani senin işveren de herhalde kalpsiz bir adam değil.
abi dilek, dilekçe versem nereye nereye vereceğim ben? Oturduğu Adana'da oturuyorum, Adana'nın neresinde oturduğunu bilmiyorum işte.
He.
Adana ama neresinde Adana'nın?
Peki. Ben arkadaşlar şu bizim Adana'daki arkadaş var diye bir arayayım. Binsin arabaya, açsın hoparlörü, ciddi söylüyorum. Adı neydi? Yasemin Altaş'ı arıyoruz diye dolaşsın. Şey, seçim çalışması zanneder. Kimse aldırmaz. Kızan da olmaz yani. Minibüse dolaşsın. Vardı ya bizim Deli Hüseyin. Vallahi ciddi söylüyorum. Sevgili izleyenler şaka yapmıyorum. Bir Deli Hüseyin var benim Adana'da. Arabası var böyle üzerinde. Kabzım al. Meyve sebze satıyor. Ciddi söylüyorum, dolaştıracağım sokakları. Bakarsın denk gelir oğlum.